Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Allah'a, Resulüne, peygamberlerine, ahiret gününe, kazaya, kadere, meleklere inandım, iman ettim. Kabir var, mahşer var, sorgu sual var, sırat var, cennet var, cehennem var diyen ve buna inanan bütün Müslümanlar. Müslüman ne demek? Allah'a ve onun emirlerine, Allah tarafından Peygamber aleyhisselama bildirilen her ne varsa hepsine teslim olmak demektir. İşte Allahu Teala bunlara teslim olan, Rabbim birdir, Rabbim Allah'tır diyen kullara sesleniyor. Ey iman edenler! İnnemel hamru, şüphesiz sarhoşluk eden her şey, içki, şarap ya da buna benzer ne varsa, bugün bunun içerisine esrar, bonzai, hap, aklınıza ne geliyorsa, aklı gideren ne varsa. Birincisi bu, vel meysir. İkincisi kumar. Allahu Teala yasaklıyor şimdi tek tek. Önce sarhoşluk veren bütün içkiler, sonra kumar. Vel ensabu, daha sonra dikilitaşlar yani putlar. Vel ezlamu, fal okları. Ricsun min ameli şeytan. Bütün bunlar şeytan işi birer pisliktir diyor Cenab-ı Allah. Bu saydığımız unsurların tamamı şeytan işi birer pisliktir. Fectenibuhu. Öyleyse size birçok ayette beyan ettim. Dedim ki inne şeytane lekum aduvun fettehizuhu aduve. Şeytan şüphesiz sizin apaçık düşmanınızdır, karşınızda duruyor. Siz de şeytanı düşman edinin. Ya beni Adem ella ta'budu şeytan. Ey Ademoğlu, şeytana kulluk etme. Şeytana tapma, ibadet etme şeytana. Allahu Teala buna benzer birçok ayetleri beyan etti bize. Sonra buyurdu ki şeytan Allah'a meydan okuyor ve diyor ki sağlarından, sollarından, altlarından, üstlerinden, önlerinden, arkalarından her yandan onlara yaklaşacağım ve onları senin yolundan saptıracağım ve sonrasında da onlar senin yolunu bırakıp ben neyi emrediyorsam onu yapacaklar. Bu da ayet. Şimdi ne oldu? Bakın bu kadar ayetlerde doksan küsür yerde Mevla şeytanın oyunlarından bahsediyor. Düşman olduğunu bildiriyor. Şimdi Rabbimiz bize diyor ki sarhoşluk veren içkiler, kumar kapsamına giren ne varsa, bütün haksız kazançlar, dikilitaşlar yani putlar, tapınılan şeyler, fal okları, şeytan işi birer pisliktir. Fectenibuhu, hepsinden sakının, leallekum tuflihun. Bunların tamamından kaçınırsanız umulur ki kurtuluşa, felaha erenlerden olursunuz.
Bir kardeşimiz, günahkar olanlar da hepimiz günahkarız. Kardeşimiz isyan da etse, günah da işlese kardeşimiz. Bizim vazifemiz onu hak yola davet etmektir. Hani Muhammed Gazali'ye rahimehullah sormuşlar, namaz kılmayanın cezası nedir? Soran kişi bekliyor ki işte hapsedilir, idam edilir, şöyle olur, böyle olur. Çok böyle naif bir cevap veriyor. Nedir biliyor musun diyor. Onun kolundan tutup onu camiye götürmendir. Böyle yani günahkarlar da belki hidayet olacak, belki de bizden kat kat üstün olacak Mevla katında, bilemeyiz. İmam-ı Şafii rahimehullah ne demişti talebesi Yunus'a? Ey Yunus, günahlara düşman ol ama günahkara acı. Günahlara düşman ol ama günaha düşmüş birisine acı, elinden tutmaya çalış, ona merhamet et diyordu. Diyorum ki kardeşim ya sen normalde böyle bir adam değilsin. Ya arada namaz bile kılıyorsun. Ya bunun adına milli denildiğinde, efendime söyleyeyim, ya da devlet buna müsaade ettiğinde bu helal olmuyor, caiz olmuyor. Sen niye piyango bileti alıyorsun? Ya diyor hocam ben diyor normalde oynamam diyor ama işte senede bir defa. Kardeşim senede bir defa diye bir şey var mı ya? Bunun biri ikisi yok. O zaman sen bu zihniyetle yürürsen senede bir defa faiz de çekersin. Senede bir defa hırsızlık da yaparsın. Yani zora geldiğinde her türlü harama da girersin o zaman. Bir defa diye bir şey yok. Her şey birle başlıyor zaten. Yüz tane, milyon tane sıfırı yan yana koy. Bir değeri var mı? Rakamsal bir değeri yok değil mi? Milyon tane sıfır yan yana gelse hiçbir değeri yok. Yine sıfır. Yüz tane sıfırı yan yana koyduğunda yine sıfır. Ama başına bir koyduğunda ne oluyor? Anlam kazanıyor. Yanında bir tane sıfır varsa on oluyor, iki tane varsa yüz oluyor, üç tane varsa bin oluyor, böyle gidiyor. Bugün haramlara bulaşanların çoğu bir kereyle başladı zaten. Bir kereden bir şey olmaz. Kardeşim gel, efkarlısın, gel bir tane hap vereyim sana. Bir kere ya kafan dağılır, unutursun. Bir kereden bir şey olmaz. O birle başlıyor. Haramın hangi çeşidi olursa olsun Müslümanın tavrı, Allah yasakladı yaklaşmıyorum. Ona yaklaşmak cehenneme yaklaşmakla eş değerdir. Müslüman böyle bakacak. Müslüman olan olaya böyle bakacak. Muharrem ne demek duymamış bile Noel babasını dolamış dile diyor şair. Bir ömür geçer böyle nafile, hadi kurtarsın şimdi Noel babası. Ya ne Noel'i ne yılbaşısı ya. Mescide ineceğiz. Müslüman topraklarındayız ya. Bir alışveriş merkezinde mescide in. Mescit nerede? Bodrum katta. Üç kat aşağıya ineceksin mescide ulaşmak için. Bir gidiyorsun zaten bir kişilik böyle köhne bir yer. Ama Hristiyanların Noel ağacını getiriyor. Böyle kapının girişine en gözde yere koyuyor. Neden? Herkese anımsatsın. Her gelen ona alışsın artık.
Kardeşler, Muharrem geçti geçti. Yılbaşımız Muharrem'di geçti. Haberimiz var mıydı? Yani Muharrem yaklaşırken birbirimizi kutladık mı? İşte bugün bizim yılbaşımız, Allah mübarek etsin, bir sene hayırla geçsin, şerler def olsun, Allahu Teala üstündeki belaları kaldırsın dedik mi birbirimize? Birbirimizi kutladık mı böyle? Birbirimizle mesajlaştık mı? Yok. Ama Noel geliyor. Noel, Noel. Bunun adı Noel. İstediğin kadar yılbaşı de. Bu bir Hristiyan adeti. Ben Hristiyanım kardeşim diyen varsa kutlayabilir ya. Evet, ben de Hristiyanım, ben de onların inancını paylaşıyorum, ben de onlar gibiyim diyen varsa kutlasın, sözümüz yok. Laf söylersek namerdiz. Ya Müslümanım diyen haddini bilecek, hukukunu bilecek. Necip Fazıl diyor ya, yedi Hristiyan bir danaya ortak girmedikçe çam ağacı süslemem, Noel kutlamam. Nerede gördünüz? Gören ayağa kalksın ya. Arkadaşlar nedir bu, Allah rızası için özümüzü kaybettik biz ya. Biz nedir burada durmadan Müslümanları uyarıyoruz. Aman buna yaklaşmayın, aman bunu yapmayın, aman şunu yapmayın. Ya Müslüman zaten sorumluluğunu bilecek. Evet, bizim görevimiz anlatmak ama Müslüman da biraz şuurlu olacak ya. Biraz sorumluluğunu bilecek. Ülkemizde her geçtiğimiz sene alkol tüketimi biraz daha artıyor. Geçen seneye nazaran bu sene yüzde bilmem kaç artış sağlamış. İşte bir milyar bilmem ne kadar ton Türkiye'de içki içilmiş. Dünya sıralamasında ilk onun içerisine girmiş. Hani Müslümanlık? Hayatımız, yaşantımız Hristiyanlar gibi olduktan sonra, bütün ömrümüzü biz Allah'ın yasaklarıyla çiğnedikten sonra cenazemiz camiden kalksa ne olacak kardeşler? O cenaze namazı kurtaracak mı bizi? Adamların hedefi buydu zaten. İsimleri Müslüman ismi olsun, kulaklarına ezan okunsun. Adamlar karar aldı bununla ilgili ya. Bütün dünyaya yaydılar bunu adamlar, ilan ettiler. Bizim hedefimiz Müslümanlar dediler. Ne yapacağız? Adı Ahmet Mehmet olacak, Ali Veli olacak, Hasan Hüseyin olacak. Öldüğünde cenazesi de camiden kalkacak ama bütün hayatını Hristiyan adetlerine göre, Hristiyan kültürlerine göre yaşayacak. Yani adamın Müslümanlıktan haberi olmayacak. Müslümanım diyecek ama Müslümanlık şuuru olmayacak adamda. Bizim hedefimiz bu. Biz adama gel Hristiyan ol demeyeceğiz bundan sonra. Biz bunu yapmaya çalışacağız. Adamlar bunu ilan etti. E, biz de ilan ediyoruz ama caminin içinden bile ses yükseliyor. Vallahi kardeşler, herkes Müslümanca yaşasın, konuşmayalım. Vallahi bu kürsü bize de kalmayacak. Herkes gelip geçici. Herkes vazifesini yapacak. Ben vazifemi yapıyorum. Elimden geldiğince anlatıyorum. Kimin hoşuna gider, kimin gitmez. Ben haramlarla iştigal etmiyorsam, içki içmiyorsam, kumar oynamıyorsam, piyango almıyorsam, burada konuştuklarım dokunur mu bana? Dokunmaz. Niye?
Ya ben bunları yapmıyorum ki, hoca istediği kadar anlatsın. Benim bunlarla işim yok zaten. Ben niye alınayım, niye ağrıma gitsin? Gitmez. Ama öyle bir ortamdayız ki. Ya daha pazartesi günü Bornova'dan geçiyorum. Vallahi bir, bir kuyruk var. Yok böyle bir şey ya. Telefonlarınızdan görüyorsunuz işte. Nimeti Allah'tan bilmeyenler Nimet ablanın önünde kuyruk oluşturmuş. Gencin biri de oradan söylüyor. Domuz eti yer misin diyor. Salam diyor, domuz eti. Adam vurmaya kalkıyor. Ne diyor yemesi ya diyor. Domuz diyor haram. E aldığım piyango ne? Helal mi? Mübah mı? O da haram. Domuza gösterdiğin hassasiyeti faize niye göstermiyorsun? Domuza gösterdiğin hassasiyeti kumara niye göstermiyorsun? Bak Cenab-ı Allah hepsini aynı ayette sayıyor. Hepsi şeytan işi, pislik. Hepsi haram.